Ah, got me upside down, spinning around you.
Merhaba arkadaşlar. Piston Papatya kanalına hoş geldiniz. Ben Yiğit.
Bugün sizlere daha önce anlatımını yaptığımız dört tane elektrikli aracın ikinci dört tanesinin anlatımını yapacağız.
Bir de unutmadan videoyu sonuna, sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Beşinci aracımız B Y D Dolphin Comfort. Bu aracımız yüz elli kilowatt bir motora sahip. Bu motor yaklaşık üç yüz on newton metre tork üretmekte. Aracımızın bataryası altmış virgül kırk sekiz kilowatt saat brüt, altmış kilowatt saat net kullanılabilir bir kapasite sunmakta. W L T P menzil süresi yaklaşık dört yüz yirmi yedi kilometre. Aracımızın sıfırdan yüz kilometre bölü saat hıza ulaşması yedi saniye sürmekte. Maksimum hızı ise saatte yüz altmış kilometre. Aracımız on bir kilowattlık A C yani yavaş şarj ile yaklaşık altı yedi saatte tam doluma ulaşmakta. seksen sekiz kilowattlık hızlı bir D C şarj cihazı ile ise otuz otuz beş dakika içerisinde yüzde otuzdan yüzde seksene dolum yapmakta. Bu aracımızla alakalı ülkemizdeki kullanıcı deneyimlerine bakacak olursak, teslimat ve bayi iletişimi konusunda aracın sipariş edildikten sonra teslim tarihinin net olarak verilmediği ve sürekli ertelendiği belirtilmiş. Bayi bilgilendirmesinin bu konuda çok zayıf kaldığı da belirtilen bilgiler arasında. Yazılım güncellemeleri konusunda araçtaki multimedya sisteminin zaman zaman donduğu, geri dönüş kamerasının ise geç açıldığı belirtilmiş. Şarj deneyimine bakacak olursak, D C hızlı şarj ile kağıt üzerinde yüksek görünen değerin bazı istasyonlarda altmış kilovatı geçmediği belirtilmiş. Olumlu notlar ise konforlu bir süspansiyonun, geniş iç mekanın, segmente göre de zengin bir donanımın olduğu yönünde. İnceleme listemizdeki altıncı aracımız B Y D Atto üç Design modeli. yüz elli kilowattlık motora sahip bu aracımız yaklaşık üç yüz on newton metre tork üretmekte ve önden çekişli. altmış virgül kırk sekiz kilowatt saat batarya kapasitesine sahip olan aracımız net kullanımda ise yaklaşık altmış kilowatt saat bir batarya sunmakta. W L T P menzil süremiz yaklaşık dört yüz yirmi kilometre. Sıfırdan yüz kilometre bölü saat hıza ulaşması yaklaşık yedi virgül üç saniye sürmekte. Maksimum hızımız ise yüz altmış kilometre bölü saat. Bu aracımızın şarj performansına bakacak olursak on bir kilowattlık A C yavaş şarj cihazıyla altı yedi saatte tam doluma ulaştığını, seksen sekiz kilowattlık D C bir şarj cihazıyla ise yaklaşık otuz dakikada yüzde otuzdan yüzde seksene dolum yaptığını söyleyebiliriz.
B Y D Atto üç Design modeli ile alakalı ülkemizde öne çıkan bazı kullanıcı deneyimlerine bakacak olursak, siparişi verdikten sonra teslim süresinin net olarak söylenmediği ve sürekli ileri tarihe ertelendiği söylenmiş. Yazılım ve multimedya konusunda ise ekranın bazen geç açıldığı veya donduğu, ara sıra Bluetooth bağlantısında kopma yaşadığı söylenmiş. D C hızlı şarjlarda bazı istasyonlarda gücün altmış altmış beş kilowatt seviyesinde kaldığı belirtilmiş. Olumlu notlara bakacak olursak, yüksek donanım kalitesi, sessiz sürüş, yumuşak süspansiyon, dikkat çekici iç tasarım öne çıkan başlıklar arasında. İncelememizdeki yedinci aracımız, ülkemizin ürettiği ilk yerli elektrikli otomobil olan Togg T on X V bir standart menzil araç. Bu aracımızın motor gücü yüz altmış kilowatt. Bu motorun ürettiği tork ise üç yüz elli newton metre ve aracımızın arkadan itişli olduğunu da belirtelim. Bataryamız elli iki virgül dört kilowatt saat brüt, kırk dokuz kilowatt saat net kullanılabilir bir batarya kapasitesi sunmakta. W L T P menzili yaklaşık üç yüz on dört kilometre. Aracımızın sıfırdan yüz kilometre bölü saat hıza ulaşması yedi virgül dört saniye sürmekte. Maksimum hızı ise saatte yüz seksen kilometre. Bu aracımız on bir kilowattlık bir yavaş A C şarj cihazıyla yaklaşık beş buçuk saatte tam doluma ulaşmakta. doksan kilowattlık D C hızlı bir şarj cihazı ile ise yaklaşık yarım saatte yüzde yirmiden yüzde seksen arasında bir seviyeye ulaşmakta. Bu aracımızla alakalı ülkemizde öne çıkan bazı önemli kullanıcı deneyimleri ise şu şekilde. Navigasyonun bazen geç açıldığı, ekranın donduğu söylenmiş. Multimedya bağlantı hataları ve O T A güncellemelerinde gecikme olduğu da verilen bilgiler arasında. Trugo istasyonlarının yaygınlaşmasından genel bir memnuniyet olduğu söylenebilir. Ama bazı bölgelerde bu durum hala yetersiz. Kışın menzil süresinin ortalama iki yüz elli kilometreye düştüğü belirtilmiş. Olumlu notlara bakacak olursak sessiz sürüş, güçlü hızlanma, iç mekan kalitesi ve milli marka gururu olması söylenebilir. Bugünkü çalışmamızda inceleyeceğimiz son aracımız Togg T on X V birin uzun menzil modeli. Bu aracımızda yüz altmış kilowatt bir motor bulunmakta ve tork değeri üç yüz elli newton metre. Bu aracımız da yine arkadan itişli bir araç. Bu aracımızdaki batarya seksen sekiz buçuk kilowatt saat brüt, seksen üç buçuk kilowatt saat kullanılabilir net bir batarya kapasitesi sunmakta. W L T P menzil mesafesi yaklaşık beş yüz yirmi üç kilometre.
Aracımızın sıfırdan yüz kilometre bölü saat hıza ulaşması yaklaşık yedi virgül dört saniye sürmekte. Maksimum hız ise saatte yüz seksen kilometre. Aracımız on bir kilowattlık yavaş yani A C bir şarj cihazıyla yaklaşık sekiz saatte tam doluma ulaşmakta. yüz seksen kilowattlık bir hızlı şarj cihazı ile ise otuz dakikada yüzde yirmiden yüzde seksene bir dolum yapabilmekte. Bu modelimizle alakalı ülkemizde öne çıkan bazı önemli kullanıcı deneyimleri ise şu şekilde. Aracımızın navigasyonunda bazen yönlendirme hatası yaptığı, ekran donma problemi yaşandığı, bunun da özellikle uzun yolculuklarda problem çıkardığı belirtilmiş. Turbo istasyonlarının bazı bölgelerde hala yetersiz olduğu söylenmiş. Kışın menzil mesafesinin ortalama dört yüz on kilometreye düştüğü söylenmiş. Olumlu notlar ise uzun yol konforu, geniş menzil, sessiz sürüş ve milli üretim gururu olması.
Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Piston ve Papatya kanalımıza abone olmayı ve Yiğit'e daha güzel bir gelecek bırakmayı lütfen ihmal etmeyin.